Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Hint tavuğumuz kurk oldu, onu göstereyim sizlere. Horozlarımız, tavuklarımız geziyor. Hintimiz de oturuyor burada. Bakın oturuyor. Bir de arkadaşlar bakın, elledim hemen kızışıyor. Bakın. Gelecek şimdi. Arkadaşlar hava çok sıcak olduğu için yumurtaları bozuyor. Civciv çıkmıyor. Hint tavuğumuz kurk otursun mu oturmasın mı arkadaşlar, yorumlara bekliyorum. Yazarsanız çok sevinirim. Yumurta alımızda bir tane yumurta var şöyle. Bir tane yumurta bırakmamız iyi oluyor onların kurka yatması için. Beyaz tavuğumuz da kurk olmuş ama arkadaşlar onu yatırmıyoruz. Hava çok sıcak. Gri tavuğumuzu da yuvaya aldık tekrardan. İyileşti biraz. Zeytinyağı da verdik. Zeytinyağı iyi geliyor arkadaşlar. Bir de hava çok sıcak olduğu için ağzı açık geziyorlar. Arkadaşlar siyah horozumuz hariç diğer horozlarımız, beyaz horozumuz, Ankaralarımız, Atak horozumuz, bir de bu beyaz horozumuz, bir de şu kaçan horozumuz satılıktır arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar olsa Instagram hesabımdan ulaşabilirler. Bir de arkadaşlar 200 aboneye ulaşınca çekilişimiz olacak. Çekilişimizin şartları YouTube kanalımıza abone olmak. İkinci şartımız Instagram hesabımızı takip etmek. Üçüncü şartımız Instagram hesabımda son attığım çekiliş gönderisini beğenip 3 arkadaşınızı etiketlerseniz çekilişe katılma hakkı kazanmış oluyorsunuz. Çekilişimiz Instagram hesabımızdan yapılacaktır. Çekilişi kazanan arkadaş 3 tane ördek ya da 3 tane astrolop civciv seçme hakkı kazanacak. O kendine kalmış bir şey. Hangisini isterse. Bugünlük bu kadar. YouTube kanalımıza abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.